Yeni kuşak Türkiye'li Hyundai Accent. Beklenti değil, gerçek.
Rüyalarının kadınını bulduğunda aşk yeminleri fısıldadı ona. Hayatını paylaşacak kadına sonsuz aşkını sundu. Bir tek taş pırlantayla. Ölümsüz aşkın simgesi. Pırlanta sonsuza kadar. De Beers.
Markası ne olursa olsun, çalışır durumdaki eski fırınınızı yepyeni bir Beko ile değiştiriyoruz. Beko bir dünya markası.
Bu ruj sürdüğünüz yerde kalıyor. Dokunun, bir şeyler için, öpüşün, bozulmuyor, bulaşmıyor. Yeni Max Factor Stay Food Ruj. Makyaj uzmanlarının tercihi.
Maden suları hazmı kolaylaştırır, böbrekleri çalıştırır ve cildi güzelleştirir. Sağlıklı soda temizdir, doğaldır ve kanserojen madde içermez.
Merhaba, ben Ali. Bu da anne. Bu kanepeye çıktığımda hep telaşlanırdı. Artık üstüne çişimi yapabilirim. Yaptım. Çünkü ben de bezimi değiştirdim.
Çok emici, çok güvenli, çok kaliteli. Libero. Bebekler haklı. Libero farklı.
Çocukken vitaminler sağlığım için gerekliydi. Şimdi cildimin sağlıklı beslenmesi için de gerekli.
Nivea Visage'dan yepyeni bir ürün. Vitaminli besleyici bakım kremi.
İçerdiği E, C ve H vitaminleriyle cildimi besliyor, dış etkenlere karşı güçlendiriyor.
Vitaminli besleyici bakım kremi. Nivea Visage'dan.
Yüz yüze. Kahramanla cani arasındaki müthiş rol değişimi. John Travolta, Nicolas Cage. Yüz yüze. yirmi bir Kasım'da sinemalarda.
Bodyguard reklamlardan sonra devam edecek.
Konuklar ayrılırken temizliğin profesyonelleri mesailerine başlar. Onlar sadece yağ sökücü ve çamaşır suyu katkılı Dixie Profesyonel'e güvenir. Çünkü Dixie Profesyonel hijyenik temizlik sağlar. Tertemiz, pırıl pırıl ortamlar yaratır. Siz de banyodan mutfağa, evinizin her köşesinde derinlemesine temizlik ve hijyen için Dixie Profesyonel'i seçin.
Aferin Fatma, sıfır. Hiç çürük yok. Nasıl başardın?
Colgate öğretmenim.
Doğru. Çünkü Colgate'deki çift florid ve kalsiyum dişleri içeriden güçlendirir, dış etkilere karşı korur.
Ben nasıl sıfır alacağım?
Colgate kullan günde iki defa.
Çürüksüz dişler için Colgate. Dünyanın bir numaralı diş macunu.
Kulaklarıma inanamıyorum. Philips müzik setleri şimdi peşin fiyatına dört taksitle. Philips bayilerinde ses kontrolü yapın. Philips'in hediyesi doksan sekiz takvimini alın.
Yemeklerden sonra dişler fırçalanmazsa ağızda dişleri çürüten asitler oluşur. Çocukların dişleri bu asitlerden daha fazla etkilenir. İşte çocuklar için özel aromalı yeni Orbit. P H değerini artırarak dişleri korumaya yardımcı olur.
O kadar güzel ki tadına doyamıyorum.
Yeni Orbit çocuklar için özel aroma. Tadı nefis, çürükleri önlemeye yardımcı. Dünya Diş Hekimleri Birliği'nce onaylanmıştır.
Gazetenizden rüyalarınızda bile göremeyeceğiniz bir armağan. Herkese beş metrekarelik Gümüşsuyu oryantal halı. I S O dokuz bin bir ve garanti belgeli. Gümüşsuyu hologram etiketli.
Kontrol ettim, hepsi var.
dokuz milimetre hav yüksekliği, beş yüz bin nokta sayısıyla dokuma, sekiz desen çeşidi. İstediğiniz deseni siz seçin.
Bu güzel renkler, bu desenler, inan yok başka hiç kimsede.
Sadece yetmiş dokuz Yaşam Gazetesi biriktirin, Gümüşsuyu Oryantal'e bedava sahip olun. Gümüşsuyu mağazalarında veya Yaysat bayilerinde Oryantal'in kalitesini yakından inceleyin. yetmiş dokuz adet Yaşam Gazetesi biriktirin, bu halı bedava sizin olsun. Bu pazar mutlaka Milliyetle Yaşam Gazetesi alın.
Kanal D'de sinema mevsimi devam ediyor. Maceranın, komedinin, polisiyenin, gerilimin en iyisiyle buluşun. İşte Kanal D'nin Kasım ayı filmleri.
Probably asteroids.
Sinema Kanal D'de için.